O şerefsizler çok var da gel.
Hangi bu gübre mi atıyor? Nasıl bu?
Adamların pencereyi
Ona göre inşallah dur
Bak.
Araba yok. Bir araba bul bana.
Evet.
Araba alırsın inşallah ya.
Bak.
Çoğuruklu gençler.
Bak.
Değerli izleyiciler, bugün 28 Mayıs 2020. Korona hastalığından dolayı insanlar evlerinde çıkamıyorlardı. Bir nevi bugün biraz dışarı çıkarak bir temiz hava almaya çalışıyorlar.
Birliğimiz, beraberliğimiz maşallah yine devam ediyor.
Bizler de Çoğuruklar olarak bir araya geldik. Birlikte Hasan kardeşimizin bize getirdiği çayı içiyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Afiyet şeker olsun.
Fevzi Çakmak
Çay için teşekkürler dayıoğlu.
Fevzi Çakmak Parkı'nda şu an oturuyoruz.
bizim dayımız.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Evet, bu arada sosyal mesafeye de dikkat edelim.
Ediyoruz zaten, ediyoruz.
Aman da ediyorsunuz ha. Yakışmışsınız ha. Hepsi bir cücükten çıkanlar.
Hepsi bir cücük. Mizi, mizi.
Evet. Çayın başında Erdal duruyor. Erdal, çayın bitti herhalde.
Ulan bu
Merhaba gençler.
Hasan Bey merhaba.
Tüm geçmiş bayramlarınız mübarek olsun efendim.
Eyvallah, eyvallah. Evet, bu tarafta da var. Atilla Acar Bey, Ömer Bey. Atilla Acar.
Herkese selam.
Gerçekten
Değerli sanatçımız Atilla Acar'la birlikteyiz.
Abi
bir şarkı söyle de dinleyelim hadi.
Ya Atilla Bey, söyle sen o zaman.
Atilla Bey, şimdi sen bunu ne gübre atıyorsun? Böyle gür çıkmış.
Adıyaman gübresi.
Ben hayvan gübresinden
Sen bize bir tane söyleyeyim şimdi.
Hakim bir tane
Amerika yok dedim bir şey var.
Hacı
Dur ben biraz Yaşar'a küfür edeyim.
İyi, çok güzel gidiyor.
Dengbej Hacı Karakola.
Aynen orada, aynen orada.
Dur Yaşar'a biraz küfür edeyim, ele alır.
Ben de müstakile.
Boş para.
Çiğ.
Gelsene, gel, gel. Hasan Tavşan'ı girdi çıktı ne
He? O işte. Tehlikeli iş. Dedim biraz Yaşar'a biraz küfür edeyim.
Kopti. Kopti, sen nerelerdesin lan? Hep gezdin değil mi?
He.
Sen genel bu Ramazan'da bir şeyler yapabildin mi?
Yok, Ramazan'da pek yoktu da bu iki gündür açıldı her taraf.
Açıldı mı?
Tazelenme yok.